Para kazanmayı
Merve?
Artık normal.
Şey Level C5'inki nasıl?
Dininize imanınıza söyleyeyim mi? Ben kötü bir adam mıyım?
Kötü adam dedin bana, öyle değilim. Yanımdakilere hadi sorup anlatayım. Sevemediler bizi bu üçümüzü. Soruyorum sana, anlat da suçumuzu.
Suçumuz yok bizim bence ya. Suçumuz yok bizim bence ya.
Peki nedir bu kara baht hiç değişmeyen? Sonumuzu bilemeden gözü deviren birileri var bize gözü deviren.
Kim onlar ya? Kimmiş onlar ya? Kim onlar ya? Kimmiş onlar ya?
Anlatayım birer birer şimdi her biri. Sevemedik hiçbirini, en önemlisi bize iyi gelen biri olsa ne yapardık?
Vallahi 140'la falan giderdim herhalde. 140'la falan giderdim herhalde.
İşte bize bak, öyle böyle gideriz. Öyle böyle değil bence, fena gideriz. Soruyorum size kızlar, nasıl gideriz? Şşt, size dedim, nasıl gideriz?
Öyle böyle değil ya.
Ya şimdi gelin, hepiniz gelin. Bir akıl öğretin bana be. Issız bir adada gibiyim.
Kırarım dizini, konuları kapatırım. Dökerim dişini, çeneni de kapatırım. Oyunu bilen bilir, ben hiç uzatmadım. Sözlerim ağır gelir, taşa yazamadım. Hızı kesmem basarım değil 200 bile. Benim yanımda olan bilir kim olduğunu. Laf yapma boş yere, dinle ve biraz sus. Bize laf atanların sonu hep pus.
Evet yapar ya, konuları falan kapatır hep.
Bak ağzında diş falan kalmaz ona göre.
Evet yapar ya.
Bak ağzında diş falan kalmaz
Konuları falan kapatır hep.
ona göre. Ona göre. Ona göre. Ona göre.
Evet yapar. Evet, evet yapar.
Ona göre.
Evet.
Ona göre.
Evet yapar ya.